Güzel bir hayat yaşamak için.
Evlilere Allah kolaylık versin abi.
Nasıl yaşayacak bu insanlar?
İflas etti Türkiye.
Ama ülkemiz de çok sıkıntı içinde. Depremler oldu.
Bugün bizim sizlere soracağımız soru şu.
Ülke genelinde barınma sorunu.
Çorba nasıl yemek değilse 1+1 de ev değildir.
Bilgeşiz, bilgurla yakacak.
Kuru ekmeği bile arayacağımız zamanlar gelecek yani.
Soruyla cevap veriyorum ben de. Sence bir ailenin geçinebilmesi için en düşük ne kadar lazım?
Günümüzde bir insanın geçinebilmesi için aylık kazancının sizce ne kadar olması gerekiyor?
25 bin lira kirası, yaşam bedelleri, şu telefon falan çok pahalı abi, her şey. Faturası Kur'an çarpsın 1200 lira geldi. Hani çok zor ya. Asgariücret 11 bin lira galiba günümüzde. Bilmiyorum. <laughs> Buralar bir de tatil beldesi olduğundan çok pahalı her şey. Kiralar falan 6 bin lira kira veriyoruz. İnanılmaz pahalı yaşam burada. Minimum 25 bin lira lazım tek bir kişiye. Evlilere Allah kolaylık <laughs> versin abi. Şey demeyiz yani. Arkadaş kaptancılık şey yapıyor, onda para var. Onun keyfi yerinde.
Benim maaşım zaten 25 bin lira.
Aynen. <laughs> Dediğim miktar o abi. 25 bin lirası varsa bir kişi çok rahat yaşayabiliyor cidden.
Ben yurt dışında çalıştım ve yaşadığım için ondan bu Türkiye'nin şartları bilmediğim için ama düşünüyorum herhalde maaşınız 1500 euro, ben eurodan konuşuyorum, en azında olması lazım. Burada geçerli ve güzel bir hayat yaşamak için.
Yani mesela İstanbul'da bu farklıdır, burada farklıdır ama en az maaş 20 bin lira falan olması lazım. İktidarın da bunu verecek durumu yok çünkü Türkiye iflas etti aslında. Devleti iflas ettirdiler, batırdılar. Bunu açıklayamıyorlar. İflas etti Türkiye. Şöyle ev kirası falan filan yok olmayan iyi kötü idare ediyor ama ev kirası verecek. Hele bir de çocuk mocuk okutuyorsa mümkün değil, geçinme şansı sıfır. Ben hayatımda 75 yaşındayım. Ülkenin bu kadar berbat olduğu bir dönemi hatırlamıyorum. İktidarlar geldi geçti, ihtilaller gördük, bilmem ne gördük. Bu kadar da kötü günler yaşamadım ben hayatımda önce. Ben tek başına yaşayan bir insanım. Ben kendi başıma idare ediyorum ama çoluğu çocuğu olan, ailesi olan insanların işi zor. Bir de bu başımızda mülteci belası var. Şu anda Türkiye'deki mülteci sayısı Yunanistan'ın nüfusundan fazla. Böyle bir rezillik olur mu ya? Allah millete akıl fikir versin. Daha başka bir şey yok. Cahilimiz çok.
Vallahi bu zamanda zor. Yani en az 20. O da 4 kişilik bir aileye zor yetecek bir para.
Bir ailenin rahat geçinebilmesi için 20 bin liranın aşağısında maaş olması lazım. 20 bin liranın altına maaşla bir aile geçinemez.
En düşük ev kirası, o bile az bakmasan. En düşük ev kirası şu anda 1 artı 1'ler 10-12 bin lira. İstanbul'da 15-20 bin lira. Daha 3 hafta oldu İstanbul'dan geleli. Bu aileler nasıl geçinecek? Soralım işte, daha en basit. Şimdi bir baba kızını okutamazsa, bir baba evladını okutamazsa nereye gidecek? Her baba okutamıyor. Gözlerimiz oluyor yani. Bunun acısı da var. O yüzden ben sana tek söyleyeceğim şey, biz ne konuşursak konuşalım, devlet büyükleri kendilerine göre yönetiyorlar. Bugün siyaset yapıyorlar. Seçim zamanı her şeyi hoş gösteriyorlar. Ama seçim bittikten sonra istedikleri gibi oynuyorlar.
Yani en az maaşın bir 30 bin TL olması gerek. Yani hayat şartları çok pahalı. İnşallah düzene girer ya. Yani pahalılık olmazsa yeterli görüyorum aslında ama pahalılık olmasa her şey düzene girer de. Ama ülkemiz de çok sıkıntı içinde. Depremler oldu, bir sürü sıkıntılar.
Ben emekli olduğum zaman asgari ücretin 4,5 katı ücret alıyordum. Uzun yıllar yurt dışında çalışma fırsatlarım oldu ve her dönüşte Türkiye'nin batmaya gittiğini gördüm. Ve insanlara dedik ki bak, din bir morfindir, dine aldanmayın, İran'dan daha beter olursunuz dedik ve onu da gördük. Bugün din kisvesi altında insanları sömürmeye devam ediyorlar ve enflasyon yükseldiği için de alım gücünü baskılamak suretiyle de enflasyonu düşürürüz hesabı içerisindeler. Ama bu arada 25-22 yıl içerisinde gençliğin bütün hakkını bizim gibi insanlar ellerinden aldılar. Oy vererek. Ben şahsen oy vermedim. Ben sol görüşlü bir insanım. Oy falan vermem. Vermedim de vermem de. Yani bir sağcı sağcıyım demez ama bir solcu solcuyum der. Ne oldu? Geleceğimizi kaybettik. Geleceğimizi yitirdik, gençliğimizi yitirdik. Bugün oluk gibi yurt dışından Afganlısı, Suriyelisi, Pakistanlısı oluk gibi geliyorlar. Bu bir mülteci birikimi falan değil. Resmen bir işgal. İşgal altındayız. Yani düşünebiliyor musunuz? Atatürk bu ülkeyi bize vermiş, biz de onlara işgal edin diye davetiye bir çıkartmışız. Bütün sınırlarımızı aşmışız. Bütün sınırların temizlenmesini kendimiz yapmışız. Amerika, İsrail temizleyin demiş, temizlemişiz. Mayın yok, sınır yok, hiçbir şey yok. Yol geçen hanla çevirmişiz. Ve bu günlere gelmişiz. Hayır tamam, ben bundan sonra kendi geçimimi kendim sağlarım. İyi kötü sağlarım. Aç kalırım, yine sağlarım. Ama gençliği, benim için önemli olan bu gençlik. Gençliği biz kaybettik. Gençliğin geleceğini yok ettik. İlkelerimizi yok ettik. Başka ne söyleyebilirim gençler? Siz de gençsiniz. Başka ne söyleyebilirim?
Ekonomi hiç iyiye gitmiyor. Beyefendinin dediği gibi de biz eskiden bayağı şeyler gördük ama gençlik şu dakikadan sonra hiçbir şey göremeyecek. Yani ekmeği bile zor almaya çalışıyoruz. Verdiği 3 kuruş maaş fazlasıyla bizden geri alıyor. Kendileri trilyonlar alıyorlar. Bize verdikleri asgari ücretle 4 kişilik nüfusu geçindirmek mümkün değil. Kiralar olmuş 10 milyar, asgari ücret 11,5 milyar. Size bırakıyorum. 2 tane çocuk okutan, 3 tane çocuk okutan bir kişi 10 milyar kirayla nasıl geçinebilir?
Yani bu sözün üstüne de söylenecek bir şey yok. Suriyeliler bizden önde, birinci planda. Kendi memleketimizde yabancı kaldık. Gençlerin hiçbir geleceği yok. Kuru ekmeği bile arayacağımız zamanlar gelecek yani.
Hayat standardına bağlı bir durum. Kişilerin tercih ve harcamasına bağlı. Benim pahalım ile sizin pahalınız farklıdır. Burada tercihler çıkar ama genel anlamda reel bir ölçü alır isek en azından refah düzeyine ulaşmamız gerekir. Türkiye şartlarında şu anda 20 bin liranın altında bir maaş insanlara sıkıntı verir. Çünkü önceden bazı giderlerimiz yoktu. Mesela İnternetimiz yoktu, telefonumuz yoktu, arabamız yoktu, mazot benzin masrafımız yok idi. Şu anda masraflar çok oldu ve lükse çok düştüğümüz için olaylar çok farklı. Emeklilere kesinlikle zam yapılmadı. Öbür insanlara normal bir ölçü verildi ama kesinlikle ve kesinlikle emekliye yok gözüyle baktılar. Bir de şöyle söyleyeyim, ben bugün geldim Almanya'dan buraya. Teşekkür ediyoruz. Şimdi çıktık çarşıya. Şöyle bir gezerken insanlara baktık. İnsanlar mutsuz, gülmüyorlar. Gülmedikleri için demek ki sıkıntıları var. Ha, biz de orada gülmüyoruz. Ama vatanımıza geldik. Vatanımız bizim için güzel. Diyeceksiniz ki ya siz orada çok kazanıyorsunuz. Biz orada çok paralar kazanmıyoruz. Oranın şartlarına göre biz de buradaki insanlar gibi yaşıyoruz. Dünyanın neresine giderseniz gidin ekonomik sorun var. İnsanlarda bir de ben şunu gördüm, memnuniyetsizler. Bizim insanımız değil, dünyadaki bütün insanlar memnun değiller. Fıtratımızdan mıdır, nankörlüğümüzden midir bilemiyorum ama memnun değiliz. Ben mesela şu an için çok memnunum, çok mutluyum. Vatanıma geldim, insanımı görüyorum. Hoş bizim için.
Her şey genelde pahalı. Pahalı olduğu için tahmin ediyorsam insanlar o durumdan da yetişemiyorlar. Yani verilen alınan aylığa göre bir çarşıya pazara çıktığı zaman ona göre cebine bakıp alıyor ve her şey pahalı. Gerçekten bizim orası da aynı şekilde.
Geliyor buraya gurbetçilerimiz. Burada paraları savuruyor. Kredi çekip geliyorlar ve çekip gidiyorlar. Tam bir yıl buraya geldikleri krediyi ödüyorlar. Gerçekten acı bir durum. Yani Almanya eski Almanya değil. Kalmadı.
Sizce günümüzde yaşayan bir insanın yaşamına devam edebilmesi için maaşının ne kadar olması gerekiyor?
En az 15 lira. En az 15 lira. Bir emeklinin maaşı asgari ücretin altında kalmamalı. Daha böyleydi bu iş. Ben emekliyim, az maaş 7,5 lira. Bu işi yapmasam parasız kalacağım. Böyle bir düzen yok dünyada.
Peki maaşlara yapılan zamları nasıl görüyorsunuz?
Zam yapmadı ki bize. Seyana 2500 lira verdi, 2000 lira verdi. Onu zam bize vermedi para. Şimdi verecekmiş. Ne verecek? Verecek 10 bin lira para. 10 bin lira para. 1 kilo domates 30 bin lira. 1 kilo fasulye 80 bin lira. Bir şeftali 50 bin lira, 40 bin lira. Bir armut 50 bin lira. Biz alıp yemiyoruz bunları. Ki benim ek işim var da beni idare ediyor. Olmayan ne yapacak? Bir ev kirası 8-10 bin lira. Nasıl olacak bu iş?
Kendileri böyle yesinler, halka hiçbir şey yok. Böyle bir dünya yok zaten. Türkiye iyiymiş. Almanya'da bir adam maaşı belki 50 bin lira, 100 bin lira değil mi? Bize göre 50 bin lira. Benim maaşım 10 bin lira yok, 7500 lira. Bu düzen değişsin. Ha, değişmezse yaşın yanında gurur yanacak. Biz yaşız, biz gururlar yakacak.
Yaşadığı yöreye göre değişmekle beraber yani Dalaman'da herhalde 30 bin TL civarında olması lazım maaşının. Çünkü enflasyon dediğimiz şey malum. Emeklilere de yapılan zamların yeterli olmadığını, yani SGK'da, SSK ve diğer emeklilere yapılan zamların da yeterli olmadığı düşüncesindeyim ben. Ayrıca hükümetin başta dikkat etmesi gereken konulardan bir tanesi de bu sadece Dalaman için değil, ülke genelinde barınma sorunu. Yani bu en az maaş sorunu kadar geçerli. Ben bu konuda Muğla Büyükşehir Belediyesi'ni mensubu olduğu partinin adında halk olmasına rağmen konuyla hiç ilgilenmediği düşüncesindeyim. Bunu bildiğim kadarıyla kamu Avrupa'da yapabiliyor. Halk tipi konutlar yapıp kiraya verme durumu var. Hollanda'da, Almanya'da ve İngiltere'de bildiğim var. Burada hiçbir şey yok. Hükümetten bekliyor musun? Hükümetten ben beklemiyorum. Çünkü 81 ile üniversite yaptık diye övünmekle birlikte 81 ilin kaçında şey var? Öğrenciler için yurt var. Gariplerim hepsi açıkta. Madem o konu şeyden açıldı, ekonomik durumdan açıldı, maaş sormanızla birlikte Türkiye pek sevimli durumda değil. Yanlış bilmiyorsam yahut ben yanlış anlamıyorsam.
Şu anda kendi evi yoksa bir insanın en az 20 bin lira maaş alması gerekiyor ki bir şekilde idare etsin. Emeklilere zaten zam gelmedi biliyorsunuz ama memurlara ve diğer çalışanlara yeterli zam geldi diye düşünüyorum. Bu maaşlarda bir dengesizlik oluştu. İlerleyen zamanda belki tekrar bir düzenleme gelir.
En az 20 bin olması lazım. 20 bin bile az aslında da artık bu şartlarda en azından 11 bin olmaktansa 20 bin olması daha iyi derim yani. Çok yetersiz. Türkiye şartlarına göre, bu ekonomiye göre çok yetersiz buluyorum.
Emekliyim ben. Emekli olduğum için bayağı sıkıntılar çekiyorum. Bak bisikletle artık gidip geliyoruz her yerlere. Ev kiralarının bu yörelerde 6-7 binden aşağı olmadığı bir yerlerde emekli maaşları 7500 liradan %60-70'e alıyor insanlar. Bize göre artık yaşamımızın son zamanlarında daha iyi bir hayat sürebilmemiz için bu konunun öncelikle ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani zor durumdayız hepimiz.
En az 40 bin lira olması gerekiyor. Neden diye soracak olursanız bugün ev kiraları Dalaman'da bile 15 bin lira artık. Doğal olarak 40 bin lira olursa geçimini sağlayabilir.
Peki maaşlara yapılan zamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizce yeterli mi?
Yeterli değil ve çözüm de değil. Maaş artıyor, 2 lira artıyor ama enflasyon yüksek olduğu için sadece paramızın değeri eziliyor her geçen gün. Aldığımız maaş sabit gelirler için yaşam çok zor. Hele ki bu zamanda kira veriyorsa bir vatandaş Allah yardımcısı olsun diyelim.
En az 20 bin lira olması gerekiyor. Valla ben emekliyim ama memurlara verdiği zammın yarısını emekliye verseydi daha güzel olurdu. O konuda muzdaribiz yani.
Ben emekliyim bak 7 yıldan beri 7,5 lira. Aldığım gün bitiyor para. Ne yapacağız? Hiç sıfır. Yapılmaz. Ben akşama kadar ekmek arası satacağım diye bekliyorum. 5 tane satabildim daha.
Akşam oldu bak. 5 tane.
Emeklilere destek olunması lazım. Başka ne diyeyim yani? Bu hayat pahalılığında nasıl yaşanılacak? Gelsen olacak, ekmek olmuş 7,5 lira. Nasıl olacak? Benzin olmuş 40 lira. Git bakayım domates 30 bin liraya alabilecek misin? Biber kaç lira? Domates kaç lira? Hesapla, insanlar çocuklarına ne yedirecek? Nasıl yaşayacak bu insanlar?
Günümüzde bir insanın yaşamını devam ettirebilmesi için maaşının en az ne kadar olması gerekiyor sizce?
30-35 bin civarında olması gerekiyor. Onun aşağısında biraz daha zordur geçim yani. Pek geçinemez. Yani bu rakamlara çıkmaları zaten imkansız. Yapacakları zam miktarı olsun olsun %30, %25'tir. O da yani 7,5 alan emekli olsun 10 bin lira. 10 bin liralık emekli maaşıyla ancak iki emekli bir olup da belki belki rahat rahat geçinmeye çalışabilirler. Yoksa zor.
Ekonomi belli. Bugün de yine enflasyon oranları açıklandı. Tabii maalesef gerçek enflasyon oranları değil. Artık bunu zaten sürekli konuşuyorlar. Televizyondaki yorumcular da tartışıyorlar. Ama şimdi hani çarşıdan ağrı bir bakarsak bir tabak çorba 80 lira olmuş. Yani çorba dediğimizde bizim için yemeğin önünde yenilen bir şeydir. Şimdi Dalaman için konuşuyorsak son bir yıl içinde 1+1 diye tabir ettiğimiz eşyalı evlerin kirası 8-9 bin liraya geldi. Az önce çorba nasıl yemekteyse 1+1 de ev değildir. Aracımız zaten yoktur bu şartlarda. Minimum 1+1'de oturuyoruz. Minimum yiyecek içiyoruz, alıyoruz, karnımı doyurayım mantığıyla hareket ediyoruz. Bunların hepsini toparlarsak Dalaman gibi yerde, ki burası bir ilçe, çok fazla alternatifi olan bir yerde değil. Ya ben en az 20 bin lirayla 25 bin lira arasında bir bütçen olacak ki hani şu söylediğim minimumları yaşayabilesin. Bir kişi için söylüyorum. Bakın bu aile olarak düşündüğünüz zaman bu rakam 3 ile 4 ile çarpılmalı ama 2 ile çarpın siz. Yani karı kocanın yaşadığı bir ortamda ise bana göre minimum 30 bin lira paraya ihtiyacı var. İnsanca bak şimdi doymakla beslenmek farklıdır. Biz Türk milleti olarak doyuyoruz. Neyle? Ekmekle doyuyoruz, çorbayla doyuyoruz ama beslenmek yeteri kadar protein almaktır. Yeteri kadar et almaktır. Bunları koyduğunuz zaman adı beslenme oluyor. Bizim şu yaptığımız hesap doymakla alakalı. Dolayısıyla 30 bin lira bana göre iki kişilik bir ailenin minimum ihtiyacı olan bir şeydir. Bugün bir karı koca geleceğiyle ilgili nasıl birikim yapacaklar? Sorunuza toparlarsak çok dağıtmadan, yani Dalaman şartlarında bir kişiye lazım olan bir para en az 20 bin lira ama karı koca 1+1 yerde yaşıyorsanız en az 30 bin lira para ihtiyacınız var. Ülke bizim ülkemiz, ülkemizi seviyoruz, sevdalısıyız. Bu zor günleri atlatırız diye ümit ediyorum ama üzülüyorum da. Bu dolayısıyla hani sosyal ilişkileri de bitirdi, akrabalığı da bitirdi, arkadaşlığı da bitirdi. Ben bir arkadaşım diyorum ya gelecek diye şey oluyorum, tedirgin oluyorum. Çünkü bizim kültürümüzde misafir etme kültürü vardır. Ama şimdi bu ne oluyor? Beni antisosyalleştiriyor. Bu şartlar biraz daha böyle gidecek gibi, en azından 2024'te gidecek gibi gözüküyor. Allah herkesin yardımcısı olsun. Sizleri de görüyorum burada çabalıyorsunuz. En azından toplumu bilinçlendirmeye, uyarmaya, farkındalık yaratmaya çalışıyorsunuz. Ya bu güzel bir şey. Ben buna da hani destek olmak amaçlı bu röportajı veriyorum. Size de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyorum.